Bugünkü videomuzda sizlere Allah korkusu olan bir adamın yolda kalan genç bir kadınla başından geçen ibretlik olaydan bahsedeceğiz. Hikayeyi sonuna kadar izleyerek Allah rızası için yapılan bu iyiliğin karşılıksız kalmadığını göreceksiniz. Güzel ve alımlı bir kadın bir gün arabasıyla şehirler arası yolculuk yaptığı sırada ıssız bir otoyoldan geçerken şok edici bir olay yaşadı. Arabasından aniden yükselen dumanları görünce hemen frenledi ve arabadan indi. Bir süre bekledikten sonra arabasını ne kadar çabaladıysa da bir türlü çalıştıramadı. Yolda ne gelen vardı ne de giden. Bu ıssız yerde tek başına kalan kadın ne yapacağını bilmez bir halde beklemeye başladı. Nihayet uzun süren bir bekleyişin ardından yoldan bir araba sesi gelmişti. Heyecanla arabayı işaret ederek durmasını istedi. Arabanın içinde genç bir adam vardı. Eli yüzü düzgün birisine benzeyen bu adam arabadan inerek kadının yanına geldi ve problemin ne olduğunu sordu. Sonra da arabasıyla bir müddet uğraştı. Ancak tamir etmeyi başaramadı. "Buyurun, sizi gideceğiniz yere kadar ben bırakayım" dedi. Kadın bunda biraz tereddüt etti ve çekimser davranarak "Ben yardım gelmesini bekleyeceğim" dedi. Adam buraya yardımın ulaşmasının akşamı bulacağını, kendisiyle gelmesinin onun için daha iyi olacağını söyledi. Kadın akşama kadar bu ıssız yolda beklemektense tanımadığı bu adamın arabasına binmeyi kabul etti. İstemeyerek de olsa arabaya bindi. Yol boyunca şoför koltuğunda oturan adamın kendisini izlediğini düşündü. Hatta bir ara kızıp bir şeyler diyecek oldu. Ancak başına kötü bir iş gelmesinden korkarak hiçbir şey demedi ve sustu. Uzun bir müddet yolculuk yaptıktan sonra nihayet şehir merkezine vardıklarında kadın inmek isteyince adam tam olarak gitmesi gereken yere gelmeden bırakmam dedi. Sonra da onu gideceği yere kadar bıraktı. Kadın başına bir iş gelmeden selametle buraya kadar geldiğine inanamıyordu. Derin bir nefes alıp arabadan inerek kendisine yardımcı olan adamın kapısının önüne geldi. Çok teşekkür ederek çantasından cüzdanını çıkardı. Adam bunu reddederek para almayacağını, bir başkasına iyilik ederse mutlu olacağını söyledi. Kadın çok şaşırarak adama teşekkür etti ve yanından ayrılarak bir kafeye girdi. Arkadaşlarıyla buluşup yemek yedikten sonra kahvesini içerken başından geçenleri herkese anlattı. Arkadaşları buna çok şaşırıp adamın günahını aldığını, ne kadar da iyi birisi olduğunu söylediler. Kadın onlara hak vererek onları onayladı. Sohbet sırasında genç kadının gözüne hamile olduğu halde çalışan garson çarptı. Bu kadın gerçekten ihtiyacı olmasaydı hamileliğinin son aylarında elbette çalışmazdı. Ona çok merhamet eden kadın, kendisine yardım eden adamın dediklerini hatırlayarak bu hamile kadına yardım etmeye karar verdi. Ondan hesabı getirmesini isteyerek cüzdanını aldı. Yüklü bir miktar parayı kutuya koyarak hamile kadına verdi. Kadın kutudaki paranın bir senelik maaşı olduğunu görünce onun yanına tekrar gelerek bir yanlışlık olduğunu söyledi. Parayı veren kadın gülümseyerek "Hayır, bu senin bahşişin. Doğacak olan çocuğun için harcarsın" dedi. Genç kadın bu kadar bahşişe çok sevindi. Teşekkür ederek onları kafeden uğurladı.
Hamile garson o akşam eve döndüğünde kocasına gelerek aldığı bahşişi ve yaşanılanları anlattı. Adam da o gün yolda kalmış bir kadına yardım ettiğini anlatınca başlarına gelen bu iyiliğin yaptıkları iyilik sebebiyle olduğunu anlayıp Allah'a bir kez daha şükrettiler. Sadaka, Allah'ın rızasını kazanmanın, dünya ve ahiret mutluluğunu elde etmenin yoludur. Allah rızası için fakirlere, muhtaç kimselere karşılıksız olarak yapılan her türlü iyilik, Allah yolunda yapılan harcamadır. Bir yardım veya iyiliğin sadaka sayılabilmesi için Allah rızası için ve karşılıksız olarak yapılması gerekmektedir. Nitekim Yüce Rabbimiz bizlere şöyle buyurmuştur. Herhangi birinize ölüm gelip de ey Rabbim beni yakın bir zamana kadar ertelesen de sadaka verip iyilerden olsam demeden önce size verdiğimiz rızıktan harcayın. Mallarını Allah yolunda harcayan, sonra da harcadıklarının peşinden bunları başa kakmayan ve gönül incitmeyenlerin Rableri katında mükafatları vardır. Onlar için korku yoktur. Onlar üzülmeyeceklerdir de buyurulmuştur. Genç adamın karşılıksız olarak Allah rızası için yaptığı bu iyiliğine Yüce Rabbimiz direkt mükafatını vermiştir. Peki siz bu hikaye hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizlerle yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.